Yağmur yağışının etkili olduğu Samsun'da, virajı dönerken kayan otomobilden kapıyı açarak kurtulmak isteyen kadın, otomobilden fırlayıp bariyerlere çarpması sonucu hayatını kaybetti. Kaza, Samsun'un Kavak ilçesi Toptepe mevkisinde meydana geldi. İstanbul'dan Samsun'a bayram tatili için geldiği öğrenilen aile, Kavak'ta kaza yaptı. Yağmurla birlikte kayganlaşan yolda virajı dönmek isteyen otomobil sürücüsü kontrolünü kaybetti. Kayan otomobil içerisinde bulunan 53 yaşındaki Dursiye Gonca otomobil kayarken kapıyı açınca dışarı savruldu. Bariyerlere çarpan kadın kaza yerinde hayatını kaybetti.
Samsun yönüne giderken, Havza yönünden çıkıp Samsun yönüne gelirken benim evin önünde zaten burası hemen. Araba kaydı. Kayar kaymaz bariyerlere vurmaya başladı. Bayan da zaten o esnada korkuyor. Kapının dilini açıyor. Kapıyı açma koluna dile bakıyor. Fırlatıyor arabadan. Kapının şeyini tutuyor, dilini. O korkuyla asıldığı zaman kapı açılıyor. Kapıyı kapıdan fırlatıyor araba. Şeydi kaydığı için kapıdan fırlattı bayanı. Bayan da bariyere çarptı.
Demirlere vurdu değil mi abla? Evet.
Bariyere çarpar çarpmaz zaten herhalde büyük ihtimal beyin kanaması, iç kanaması geçirdi. Allah rahmet eylesin.
Böyle kaydı, böyle şeye vurdu. Ondan sonra döndü.
Sizin neyiniz oluyor ölen kişi?
Eltim oluyor. Orayı açmış ya. Oradan fırlamış.